Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Bugün beşinci sınıf öğrencilerimizle birlikte Sosyal Bilgiler Dersi ikinci dönem birinci yazılıya hazırlık çalışması yapacağız. Lütfen dikkatli dinleyin çünkü bu kanaldaki videolar gerçekten birinci dönem ortalığın tozunu dumanını attırdı. Ne yazdık başlığımıza? Hocaların en çok sorduğu yazılı kağıdı ve birçok videomuzu izleyen öğrencimiz yüksek notlar aldılar. Belki siz de zaten o yüzden geldiniz, videomuzu izliyorsunuz. Dikkatli bir şekilde takip ederseniz sınavınızdan yüksek almanız çok mümkün sevgili arkadaşlar. Bundan sonra da yine bu tarz videolarımız devam edecek. Kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilir. Bize destek olmak için de videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Vakit kaybetmeden yazılı hazırlığımıza başlayalım. Tamamının test oldu, olmadığını söyleyebilirim. Son bölümde doğru yanlış sorularımız da var. Hemen bakalım. Sorumluluklarını yerine getiren bir bireyin durumlarından hangileri ile karşılaşması beklenir? Daha az sorunla karşılaşması? Evet, çünkü sorumluluklarını yerine getiriyor. Sık sık beklenmedik durum yaşaması? Hayır, bu kesinlikle olmaz. O zaman iki olanları silelim. Bir kesinlikle olacak. Bakın bu da gitti. Demek ki üç de doğru. Başarılı ve mutlu olur. Sorumluluğunu yerine getiriyorsa başarılı ve mutlu olur. Cevap C şıkkıdır. İkinci sorumuza geldik. Aşağıdaki sorumluluklardan hangisi çocuklara verilirse Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi ihlal edilmiş olmaz? Satranç kulübüne katılması olmaz çünkü oyun hakkı. İşçi olarak çalıştırılması? Hayır, böyle bir şey olamaz. Sokakta mendil satması? Hayır, böyle bir şey olamaz. Askere götürülmesi çocuklar için olamaz. Ama biz burada zaten ihlal etmiş olmazı arıyoruz. Olması gerekeni arıyoruz. Bu yüzden cevabımız A şıkkıdır. Geldik üçüncü sorumuza. Kültür, toplumların kendilerine özgü olan ve gelecek nesillere aktardıkları maddi ve manevi her şey denilir. Aşağıdakilerden hangisi kültürel ögelerimizden biri değildir? Bakalım, bowling oyunu bize ait bir kültür ögesi değildir. Cirit atma ama bizdendir. Asker uğurlaması bizdendir. Nevruz Bayramı bizdendir arkadaşlar. Bu yüzden A şıkkı değildir. Geldik dördüncü sorumuza. Buna göre kültürel değerler ile ilgili hangisine ulaşılabilir diyor. Anadolu kültüründe düğün, bayram, kız isteme gibi özel günlerde tatlı ye tatlı söyle anlayışıyla konuklara tatlı ikram edilir. Eskiden bu ikramlar geleneksel Türk tatlısı ve Türk kahvesiyle yapılırken günümüzde ise daha çok şeker ve kolonya ile devam etmektedir. Ben burada ne görüyorum biliyor musunuz? Ben burada kültürümüzün yavaş yavaş değiştiğini görüyorum. Peki bakalım A şıkkı ulaşılabilir sormuş zaten bize. Değişim ve süreklilik göstermektedir. Evet, burada göstermiş zaten. Kültürel etkileşimi engellemektedir. Hayır. Bireyselliği ön plana çıkarmaktadır. Hayır. Nesilden nesile aynen, aynen olsaydı bak tatlı ve kahveyle devam ederdi. Ama burada değişmiş. Bu da olamaz. Cevap A şıkkıdır.
Geldik beşinci sorumuza. Ülke olarak tarihi eserler yönünden oldukça zengin bir mirasa sahibiz. Aşağıdakilerden hangisi sahip olduğumuz tarihi mekanlardan biri değildir? Süleymaniye Külliyesi tarihi mekandır. Efes Antik Kenti tarihi mekandır. Cumalı Kızık Köyü tarihi mekandır. Ama Damlataş Mağarası tarihi bir yer değildir, yapı değildir. Doğal bir yapıdır. Cevap D şıkkıdır. Altıncı soru. Türkiye'nin fiziki haritası incelendiğinde Çukurova ve Amik Ovası aynı renklerde gösterilmektedir. Peki tahminen yeşildir çünkü ova değil mi? Peki burada diyor ki bu, bu durum iki ovanın hangi bakımdan benzer olmasıyla ilgilidir? Ee, yeşil renk bizim için kesinlikle orman falan değil, unutmuyoruz. O yüzden bitki örtüsü olamaz, enlem olamaz, yağış olamaz. Burada neydi? Fiziki haritadaki renkler yükselti basamaklarını gösteriyordu. Cevap C şıkkıdır. Geldik yedinci sorumuza. Buna göre Urartularla ilgili hangisi söylenemez? Urartular Doğu Anadolu'da Van ve çevresinde kurulmuştur. Çok sayıda su bendi, sulama kanalı, kale ve yol yapmışlardır. Şamran adı verilen sulama kanalı dışında tunçtan yapılma kazanlar, kılıç, kalkan, miğfer, mobilya, şamdan, heykel, fil dişinden yapılma hayvan figürleri onlardan kalan önemli nesnelerdendir. Ölülerini oda biçiminde yaptıkları mezarlara gömmüşler ve içine eşyalar koymuşlardır. Peki hayvancılık en önemli geçim kaynağıdır. En önemli olduğunu nereden anlayayım ya ben? Ben buradan çıkaramam ki. Bu bir dursun. Şehirleşmeye önem vermişlerdir. Evet. Ne diyor bakın. Sulama kanalı, kale, yol yapmışlar. B olur. Ölümden sonraki yaşama inanmışlar. Bakın oda biçiminde mezar yapmışlar ve eşyalarıyla birlikte gömmüşler. Yani ahiret inancı var. Maden işlemeciliği yapmışlardır. Bakın burada ne diyor? E, tunçtan yapılma kazan, kılıç, kalkan, miğfer, yani demirden yapmışlar. Demek ki bu da var. O zaman bunlar gitti. Cevabımız A şıkkıdır diyoruz. Sekizinci sorumuza geldik. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi hava durumuna örnek gösterilebilir? Hava durumu bir yerdeki günlük hava olaylarına denir. Günlük yaşamı etkiler. Günlük plan yaparken hava durumuna göre hareket edilir. Hava durumu kısa sürelidir. Peki biz burada hava durumu arıyoruz. Doğu Karadeniz'de her mevsim yağmur yağması. E mevsim diyor. Mevsim en az üç aydır değil mi? Kısa süreli değil. İklim bu. Erzurum'da her kış kar yağdığı için okulların sık sık tatil olması, kış ayları benim bildiğim Ocak, Aralık, Ocak, Şubat'tır değil mi? Yani üç ay uzun bir süre. Bu da iklim. Akdeniz kıyılarında yaz ayları. Bak ne diyor? Yine yaz ayları. Bu da iklim olur. İç Anadolu'da hafta sonu. Hafta sonu dediğin iki gündür. Değil mi? Kısa süreli. O yüzden hava durumu olan budur. Dokuzuncu soruya geldik.
Bu durum yörede aşağıdaki hayvancılık faaliyetlerinin hangisinin gelişmesine katkı sağlamıştır? Erzurum Kars yöresinde yaz yağışları etkili olduğu için gür, çayır ve otlaklar yaygındır. Bakın gür, çayır ve otlaklar, yani otların boyu uzun. Bunun suyla bir alakası yok. Bunun ipek böceğiyle bir alakası yok. Yine tutup da tavuklar, horozlar, kümes hayvancılığı, yani ot yiyecek halleri yok değil mi? O yüzden burada büyükbaş hayvancılık olur. Büyükbaş hayvancılık inek yetiştiriciliğidir, özellikle o bölgede yaygındır. onuncu soruya geldik. Buna göre aşağıdakilerden hangisi erozyona karşı alınabilecek önlemlerden biridir? Erozyona maruz kalan bölgeler genelde kurak ve ağaç varlığının az olduğu yerlerdir. Hayda, ipucu geldi. Ağaç varlığı azsa o zaman benim ağaçlandırma yapmam lazım değil mi? Bak cevabı B şıkkında görüyor musun? Yani erozyona karşı alabileceğimiz en önemli önlem tabii ki de ağaç dikmektir. O yüzden bunlar olamaz. Sorunun cevabı B şıkkıdır. on birinci soru. Aşağıdakilerden hangisi doğal afetlerin insanlar üzerine bıraktığı olumsuz etkilerden değildir? Hayal kırıklığı yaşatması olabilir. Stresi arttırması kesinlikle. Gelecek kaygısı oluşturması kesinlikle. Ama dayanışmayı arttırması olumsuz değil ki. Dayanışmayı arttırması nasıl bir şeydir? Olumludur. Demek ki bu da olumsuz. Cevabımız D şıkkıdır diyoruz sevgili arkadaşlar. Hemen devam edelim. on ikinci sorumuzla ekranımızda düzeltmemizi yaptık. Yalnızca bu bilgiye göre mesken yapımında, mesken ne demek? Ev. Aşağıdakilerden hangisinin etkisinden söz edilir? Ormanların çok olduğu Karadeniz bölgesinde ahşap evler tercih edilirken kışların ılık, yazların sıcak geçtiği Akdeniz bölgesinde taş evler tercih edilir. Yani demek ki oralarda ne fazlaysa onunla yapılıyor. Burada ekonomik faaliyet diyemeyiz. Nüfusa bakılarak yapılmıyor. Neye bakılıyor? Bak orman varmış. İşte burada da taştan yapılıyormuş. Yani bu tarihi olay da olamaz. Bu tabii ki de doğal şartlarla alakalıdır. Etrafında ne varsa onunla yaparsın. Bu yüzden cevap C şıkkıdır. on üç. Aşağıdakilerden hangisi depremlerin zararlarını azaltmak için alınması gereken önlemlerden biri değildir? Yerleşim yerlerini sağlam zeminler üzerine inşa etmek kesinlikle en önemli önlemlerden birisi. Deprem bölgelerini ağaçlandırmak. Ağaçlandırarak depremi önleyemezsiniz. Bina yapımında dayanıklı malzeme kullanmak alınacak tedbirlerden birisidir. Deprem konusunda halkı bilgilendirmek, bilinçlendirmek de önlemlerden biridir. Değildir'i sorduğu için sorumuzun cevabı da B şıkkıdır arkadaşlar. on dördüncü sorumuza geldik hemen. Aşağıdaki doğal afetlerden hangisinin meydana gelmesinde aşırı yağış ve kar erimeleri? Benim için ipucu geldi mi? Geldi. Kar erimesi. Kuraklık, kar zaten kuraklığın yağışın olmaması demek. Sel özellikle tamam aşırı yağış olabilir ama kar erimesi diyor. Bu bir dursun. Depremin zaten bunlarla alakası yok. Orman yangını bunlar olursa orman yanmaz. Burada demek ki cevabımız neymiş? B şıkkı sel.
Aşağıdaki doğal afetlerden hangisinin oluşumunda hava olayları etkili olmamıştır? Şimdi hava olayları. Peki bakalım. Sel yağmurla oluyor değil mi? Hava olayı etkili olmuş. Çığ karla oluyor. Hava olayı. Kuraklık yağmur yağmıyor. Hava olayı. Ama deprem yer altı ile alakalı, havayla ilgili değil. Zaten biz burada olmamıştır arıyoruz. Cevap D şıkkıdır. on altıncı soruya geldik. Aşağıdakilerden hangisi doğru ve güvenilir bilgiye erişmek için alınan tedbirlerden değildir? Resmi sitelerden araştırma yapmak, evet. Gov, Edu, K on iki gibi. Bilimsel araştırmalardan yararlanmak, evet. Bilimsel araştırmalardan yararlanırsanız doğru bilgiye ulaşırsınız. Ulaşılan bilgileri başka kaynaklarla karşılaştırmak, evet. En azından iki üç kaynaktan faydalanmalısınız ki doğrusunu bulabilirsiniz. Güncel olmayan siteleri kullanmak. Güncel olmayan demek eski siteler. Tutup da iki bin beş yılındaki bir siteden yararlanırsanız iki bin yirmi üç yılında o bilgi yanlış olabilir. Evet, cevap D şıkkı. Geldik on yedi. Aşağıdakilerden hangisi internetten güvenli alışveriş yapmak için dikkat edilmesi gerekenlerden değildir? Parola bilgilerimizi gizli tutmalıyız. Kesinlikle. Güvenlik önlemleri olan bilinir siteler tercih edilmelidir. Evet. Ortak kullanılan ağlar yerine kişisel ağ tercih edilmelidir. Evet, kesinlikle. Yani kendinize ait bir internet ağı kullanmalısınız. Ama doğum tarihi gibi kolay hatırlanabilir şifre kullanılmalıdır. Ya oldu olacak şey yapalım değil mi şifremizi? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Mükemmel zorlukta bir şifre. Böyle bir şifre zaten bulunur. Ya da doğum tarihi. Ne mesela siz kaçlısınız? iki bin işte on iki diyelim. iki bin on iki şifresi. Hemen bulurlar. Bu yüzden yapılacaklardan biri değildir. on sekize gelelim. Aşağıdakilerden hangisi bilim insanlarının özelliklerinden değildir? Çalışmalarını sabırla yürütürler. Evet, sabır bilim insanlarının ortak özelliğidir. İyi bir gözlemcidir olmaları. Evet, bilim insanı gözlemcidir. Topluma faydası olacak çalışmalar yapmaları bilim insanı faydalıdır. Bilgileri sorgulamadan kabul etmek. Hayır arkadaşlar, bilgi, bilim insanı bilgiyi sorgular. Doğru mu yanlış mı araştırır. on dokuz. Teknoloji insanların yaşamlarını olumlu ya da olumsuz etkilemektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi teknolojinin olumsuz etkilerindendir? Gidilecek yere hızlı ulaşılması bu mükemmel bir olumlu etkidir. Bak bu olumlu. Hastaların daha kolay tedavi edilmesi çok şükür olumlu bir etki. Aile içi iletişimi zayıflaması, zayıflatması yani bu olumsuz çünkü iletişimimizi azaltıyor. Kısa sürede hızlı üretim yapılması bu da olumludur. Biz neyi arıyoruz? Olumsuzu. Bu yüzden cevap C şıkkıdır. Geldik yirminci ve son sorumuza. Burada da ne yapacağız? Doğru yanlış yapacağız. Hemen dikkat edelim. Araştırmamızı yaparken dikkat edilmesi gerekenlerle ilgili ifadeleri inceleyiniz. Doğru olan, e, doğru ise başındaki boşluğa D, yanlışsa Y yazınız diyor. Bakalım.
Bilginin alındığı kaynağı belirtmeliyiz. Kesinlikle hangi bölümdü? Hemen hatırlatayım. Kaynakça bölümünde belirtmeliyiz. Buraya doğru gelecek. Tek kaynaktan yararlanmalıyız. Hayır arkadaşlar. Tek kaynak değil, birden fazla kaynak. Resmi ve uzman sitelerden faydalanmalıyız. Evet. Gov, Edu, K on iki gibi. Yararlandığımız internet sitelerinin ismini, erişim tarihini belirtmeliyiz. Evet, bu da doğrudur. Aldığımız bilgiyi kendi bilgimiz gibi göstermeliyiz. Tabii ki de yanlış. Kendi bilgimiz gibi gösterirsek intihal yapmış oluruz. Yani bilgi hırsızlığına girer. Bu yüzden bu da yanlış diyoruz. Ve böylece beşinci sınıf öğrencilerimizle beraber ikinci dönem birinci yazılı çalışmamızı bitirmiş oluyoruz. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur yazılı çalışmamızı. Umarım bu sorular çıkar da yüksek notlar alırsınız. Bundan sonra da biz burada çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Sizin için sürdüreceğiz. Siz de bize destek olmak isterseniz kanalımıza abone olup bildirimleri açabilir. Ders ve videolar geldikçe haberdar olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Yazılılarınızda başarılar diliyorum.